Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeni Küçük Emirkon'un tatlı görüntüleriyle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz oyuncumuzun ailesiyle beraber paylaştığı birbirinden özel görüntüleri, birbirinden özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
Sattırabilmem
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.